Tabii bu görüntülerin, Sayın Başkan'ın başlattığı bu güzel görüntülerin başlangıcın teamüller doğrultusunda şimdiye kadar ben yaklaşık olarak işte otuz yıldır bu belediye meclis üyesi, belediye meclis çalışmalarını takip eden bir arkadaşınız olarak devamlı ve sürekli olarak belediye başkanlarımızın son meclis toplantısına katıldığını, bu meclis toplantısında Sayın Başkan'ın demin ifade ettiği duygularını Sayın Meclis'e ifade ettiğini, helallik aldığını ve aynı gün küçük de olsa, çok cüzi bir bazda da olsa bir hediye, bir plaket veya bir akşam yemeği meclis üyelerine takdim ettiği bir teamüldür. Şimdiye kadar gelmiştir. Ama bu dönemde, bu dönemde bunun olmadığını üzüntüyle görüyorum. Ve Sayın Belediye Başkanımızı meclise karşı tutunduğu bu tavırdan dolayı kınıyorum. Çünkü bu meclis beş senedir Sayın Başkanımıza yardımcı oldu. En azından meclise teşekkür edilmesini ben isterdim. Hepimiz de istiyoruz, isterdik.
E, başkanımızın e, ben demin size söylemiştim de özelde düşünce gelemedi ama bu önümüzde Ramazan ayı bütün meclis üyelerimizi bir araya getirecek inşallah. Bir görüşmemizde o şekilde söylemişti. Bir iftarda komple meclis üyelerimizden inşallah bir araya geleceğiz dedi. Evet.
Onun çok önemi kalmadı. Bu saatten sonra yemeğimize de katılan biz grup olarak katılmayız öyle bir yemeğe. Öyle bir programa da katılmayız.
Ya o sizin bileceğiniz bir şey Mehmet Bey, saygı duyarız fikirlerinize.
Yani saygı, saygı öncelikle karşıya duymanız lazımdı.
Evet.
Behçet Bey daha ılıman konuştu. Öncelikle siz riyasetsiniz. otuz üç tane AK Parti de dahil, muhalefet de dahil. Bence belediye meclis üyelerine hiç saygı duymadınız, vefakarlık yapmadınız, vefalarını göstermediniz. Bu baştan beri böyleydi ama son noktayı da iyi bir nokta koydunuz. Hiç yakışmadı. Hiç yakışmadı.
Yakışmıyor da Mehmet Bey ya.
Yakışmadı. Yani bugünkü burada benim bak çok bizim grubumuzda da bir, bir dünya kadar birçok arkadaşımız yok, sizde de yok. En azından telefon açıp şu arkadaşlarımızı bir veda toplantısı, meclis toplantısı değil, bir veda toplantısı gibi birbirimizden helal alıp, birbirimizden sarılıp sizle beraber şurada bir fotoğraf, hediyeyi de istemiyoruz. Bir fotoğraf çektireydik.
Çağa çoluğumuza bir hatıra kalırdı. Ama siz beş sene bir seferde yok ettiniz Sayın Başkan. Böyle yok. Yemeğe çağırırız. Biz bu yemeğe de katılmayız.
Tamam Mehmet Bey, uzatmayalım. Birbirimize kırmayalım bu saatten sonra. Gerek yok. Bitti. Beş yılımızı güzel, güzel bir şekilde tamamladık.
Siz de biliyorsunuz. Yapılan işlemin siz de yanlış olduğunu biliyorsunuz.
Birbirimizi zaman zaman üzdük olabilir ama artık son toplantımız, bunlara da gerek yok.
Kurtarmak için yapıyorsunuz. Böyle bir son toplantı olur mu Sayın Başkan?
Teş- teşekkür ediyorum.
Lütfen ya. Böyle bir son toplantı Elazığ tarihinde ne il özellerinde ne belediyede böyle bir son toplantı görülmemiştir.
Tamam Mehmet Bey, teşekkür ediyorum. Sağ olun.